Selamünaleyküm.
Yürü git lan. Senin gelmeye izin yok. Hayır. <laughs> Ananı sikeyim.
Biri bana geldi. Arkanı dön sonra bir daha dön. Sana bir şey yapacağım. O makroyu al bunun amına.
Oha hileymiş lan bu. Bunlar gidiyormuş gibi yaparlar da. Koş koş.
Geldim yanına, dur bekle.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Lan adamlar gitti gitti.
Dur be oğlum.
Gitti gitti, atla atla. Adam orospu çocukları kırılmış zaten üzgün. Hay ananın amanı.
Ananın.
Ananı sikim boşlukmuş bura. Ben bir Emirhan. <laughs> Ananı hile düştü. İsmi ne? Enik. <laughs> O neydi amına? Ananı sikim.
Babaanneni.
<laughs> Ananı nerede durursan? Ananı bloğa sıkıştın. Ha sakin.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Sakin sakin.
Çık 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 çık.
Kafana atlayacak, kafana atlayacak. Uç uç.
Hayır.
Saçı pembe, mı karaştı gönlüm diye. <laughs> Kanka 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 kanka. Yapacağımızı biliyorsun.
Evet. Bir dakika.
<laughs> Ananın <laughs> Süpermen gibi atladı amına. Böyle düşsene.
Mor geldi.
Ben kaçıyorum.
Adam da arkandan geliyor.
Sen bir götsün.
Kaç sen kaç.
<laughs>
Uy. <laughs>
Senin ben amına koyayım.
Adamı attı meteor, <laughs> sen düştün.
Beni bekle, girme Beyze. Sövme anneme, sövme.
Sövme anama sövme. Ya gelsene buraya.
Beni bekle. Bir iki dakika şu duvarın dibine. Gel. <laughs> Anasını sikeyim. Siktir git. Aa. <laughs>
Kim sen dedem?
Oh, ananı sikeyim.
Hayvan evladı ya. Sen de kal ama orada.
Oh.
Amına siktiğim hücum oynuyoruz. Bu oyunu kim yaptı? <laughs> Bırak oynasın.
Şu anda tam olarak videoyu durdurabilirsiniz ve YouTube ana sayfamdaki linkten Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Şimdi de videoya devam edin. Yo, bunu direkt videonu...
Yok.
Ananın!
Demez.
Aa, geldiler.
Yatağı nasıl kırdırttın?
Aa, tezgaha düştüm.
Geliyorum.
Siki tutuyorum ben biraz.
Kim kırdı?
Kaç. Ok atıyorlar. Ananı siki. Kovalayışa bakalım.
Amına koyayım bir kere de ölmeyeyim ya. Hortlak orospu çocuğu ya.